Evet, Nemrut'tayız. Vallahi zor oldu ama geldik ya, başardık. Geldik vallahi. Nemrut Dağı'ndayız. Çıkıyoruz şu anda. Geldik, şu an Nemrut'tayız. Zor oldu ama başardım. Bir şekilde geldim. Saat geç. Yağmur da yağacak galiba. Ay. Nemrut'tayız. Meşhur heykeller. Meşhur kartal heykeli burada. Kral Antikus. Ardından Komagene Tike. Evet, Komagene Tike. Şöyle. Zeus. Zeus heykeli. Evet, Nemrut'tayız şu an. Kral Antiochus. Kral her şeye karşı. Anti yani, adam her şeye karşı.
Tabii doğru.
<laughs> Aynen öyle.
Kurşun bile koymamışlar. Hani Romalılar koyuyor ya.
Evet.
Bir de ağır bir darbe düşmüş. Sonra böyle düzenlemişler. Şimdi bizimkiler para harcasa onu tepeye de yerleştirirler. İçine özel çelikleri yerleştir.
Evet.
Durur. Vinç lazım tabii. Burada büyük operasyon lazım.
Abi peki niye böyle bir şey yapmışlar ya zamanında?
Ya kral, arkada kralın tümülüsü var onun altında. Daha orada bulunmamış. Bu biliyorsun koruyucu kartalla arslan en başta.
Evet.
Bu kral herhalde. Bunlar da işte tanrıça işte bilmem ne Herakles carttır curttur. Onların korumasında adam. İki tarafta kartalla şey var, kral.
Evet.
İşte ölümü adam millet pofoflayınca kendini bir şey zannediyor şimdikiler gibi. Anladın mı olay?
Vay be. Sonra He.
Zannediyor ki ölmeyeceğim işte. İçinde oda var bunun altında.
Şu arkadaki kumun altında.
Bunu kölelere bunu yığdırmış bu şeyi, mıcırları.
Vay be.
Tabii.
Oda var. Odayı araştırmamışlar. Şu an bulunmamış.